Evet, maç sonunda White Devils'la beraberiz. Uzun bir serüven, zorlu bir mücadele ve sonunda kapanış sezonunun şampiyonu White Devils oldu. Onları biz PASLİGA Mersin ekibi olarak tebrik ediyoruz. Maç sonunda düşüncelerini alıyoruz. Levent takım adına konuşmasını yapacak.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Tüm takım arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Rakip bugün bizim oyun sistemimizi bozan bir oyun oynadı. Normal şartlarda amatördeki arkadaşlarımızla çok güzel bir birlikteliğimiz vardı. White Devils'a da bu takım arkadaşlarımızı monte ettik. Güzel bir oyun kültürü oluşturduk. Sezon başından beridir şampiyonluğu çok istiyorduk. Gerek bunu oyun kültürümüzde de gösterdik. Ayağa top yaptık. Güzel bir oyun sergiledik. Göze gelen hoş bir futbol oynadık. Bunun dışında bugün gerçekten hak ettik. İnananlar için yeterince ışık, inanmayanlar için onları kör edecek karanlık vardır. Biz inandık ve başardık. Tüm takım arkadaşlarıma tebrik ediyorum ve başarılar diliyorum.
Bravo! Biz de sizleri tebrik ediyoruz.